Kolun nasıl hemşire? Ağrın falan var mı?
Hayır abi. Zaten Cemil Bey gerekirse diye ilaç yazmıştı.
İyi, iyi. Sağ olsun. Ne zaman işimiz düşse koşup geliyor zaten.
Ben de bugün direksiyon çalıştım Muzaffer.
Nasıl? Kemal iyi öğretiyor mu bari?
Vallahi o hiç dokunmadı, hep ben sürdüm. Vitesi vitesi tamamen öğrendim vallahi.
Hala. Pazartesi belediyeye direksiyon imtihanına gidebilirsin yani, ha?
Abi, yarın çalışacak mısın?
Bir ara partiye uğrayacağım. Neden sordun?
Neriman bizi evlerine yemeğe davet etti. Gideriz değil mi?
Bakarız.
Ya bakarız deme. Mutlaka gitmemiz lazım.
Niçin mutlaka gitmemiz lazım?
Neriman bizi uzun zamandır yemeğe almıyormuş. Üstüne basa basa rica etti. Hepinizi bekliyorum dedi. Özellikle de Güllü'yü. <laughs> Pardon. Serap Hanım diyecektim.
Gider miyiz Serap Hanım?
Bilmem ki.
Peki. Gidiyoruz o halde. Hı?
Haydar emmi 5,5'tan alırım dedi sobanı ha?
He, pazarlıkla öyle söyledi. Diyorum ki mahsulü satınca gelecek parayla bir traktör alalım.
Vallahi ben anlamam oğlum. Çok para değil mi traktör?
Eskisinden bir şeyler uydururuz. Hatta para bile artar. Artanıyla da senin şu eski evi bir elden geçiririz diyorum. Ne dersin?
Ne diyeceğimi şaşırdım vallahi. Sen olur diyorsan
Tarlan çok büyük değil ama maşallah Halil İbrahim bereketi var. İyi bakar, doğru ekip biçersen 3-5 seneye kalmaz hanım ağa bile yapar seni bu tarla.
inşallah. İnşallah beraber görürüz o günleri.
Çay dökeyim mi Yılmaz?
Sağ olasın. Ben artık gideyim. Hayırlı geceler anacığım.
Sana da hayırlı geceler oğlum. Allah ne muradın varsa versin.
Amin.
Güle güle Yılmaz.
Allah'a ısmarladık.
Oyun mu oynuyorsun benimle? Hı? Karımsın benim. Nikahlı karım. Benimle yatmayacaksın. Sevişmeyeceksin de niye evlendin? Neden?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.